Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Başakşehir kariyeri yapacağız. Ee, F C yirmi dörtte. Biliyorsunuz ki Başakşehir Manchester City ile anlaştı ve Manchester City ile anlaştığı için de yani, e, kulüp olarak biraz daha böyle iyi oyuncular gelebileceğini düşünüyorum Başakşehir'e. Bakalım öyle mi olacak? Bekleyip göreceğiz. Ee, şimdi Başakşehir'le de, e, aynı zamanda başarılı olmaya çalışacağız. Hani işte lig şampiyonluğu, kupa şampiyonluğu, Avrupa şampiyonluğu vesaire, yani kupalar kazanmaya çalışacağız. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Evet, baktığımız zaman burada epey bir yaşlı oyuncu var. Bunların hepsini göndereceğiz ama böyle hepsini bir satış listesine koyacağız. Bütün yabancı oyuncuları böyle bütün hepsini satış listesine koyacağız ki yani, e, takım düzene girsin. Yani bu takımla, yani böyle bir takımla olacak iş değil yani. Baktığımız zaman yani bunlardan da böyle bayağı bir bulması gereken oyuncular var yani bir sürü. Gençlerde de zaten çok bir iş yapan yok ama bilmiyorum. Bakıp göreceğiz yani. Belki Emirhan'ın bonservisini alabiliriz. Opoku var mesela. Opoku'nun bonservisi alınabilir. Böyle gençlerin de bonservisleri falan alınırsa iyi olur bizim için. Bakalım. Ee, şimdi yapacağız transferlerimizi ama bayağı bir zorlanacağız gibi duruyor. Bekleyip göreceğiz bakalım, e, nasıl transferler yapacağız, hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, transferlerimizi yaptık. Fakat genellikle bonservissiz oyuncuları tercih ettik transferlerde. Çünkü bütçemiz diğer takımlara nazaran biraz daha düşük bütçeli olduğu için biraz daha öyle bir bonservissiz oyunculara yöneldik genel olarak. Zendeşaş'la anlaştık. E, Sanchez'le anlaştık. Emirhan İlkan'ı Pelkas'a vererek anlaştık. Emirhan İlkan'la. Opoku bir milyon euro artı Aleksic karşılığında anlaştık. E, Quinones'le anlaştık. E, Malagon'la anlaştık bedelsiz bir şekilde. Stamenic ile aynı şekilde bedelsiz geldi. Toma bedelsiz geldi. Solbakken bedelsiz geldi. Piatek'i üç buçuk milyon euroya sattık. Abeyt iki milyon yedi yüz elli bin euroya satıldı. Volkan Babacan üç yüz yirmi bine satıldı.
Mitialenko'yu transfer ettik bedelsiz bir şekilde. Gallardo aynı şekilde bedelsiz geldi. Lima bir milyon dört yüz elli bin euroya Beşiktaş'a gitti. Efe Koyuncu dört yüz kırk milyon euro İ H kulübüne gitti. Serdar Güler iki milyon üç yüz elli bin euroya satıldı. Hamza Küreler Corks diye kiralık olarak gitti. Berkay Aydoğmuş da kiralık giden oyuncular arasında. Fofana Hamstad'a kiralık gitti. Deniz Türüç Praga'ya satıldı üç milyon euro civarında. Da Costa'yı transfer ettik. E, belki tek bonservis ödediğimiz oyuncu bu olabilir. sekiz milyon euro ödemişiz. Vera'ya Davinson karşılığında e, transfer ettik. Vera'yı da Ömer Ali Şahiner dokuz milyon euro, dokuz yüz bin euro civarında Adana Demirspor'a giderken Batuhan Çelik de beş yüz yirmi bin euro civarında Sepsi'ye gidiyor. Şimdi sezon sonuna doğru simülasyon yapacağız. Bakalım sezon sonunda Başakşehir Ligi kaçıncı sırada tamamlayacak, hep birlikte göreceğiz. Sezonu dördüncü sırada tamamlıyoruz. Çok iyi. İlk sezonda bu e, dördüncü sırada tamamlamak bence gayet iyi oldu. Bakayım. Türkiye Kupası bu arada bizim. Türkiye Kupası bu arada kazanmışız ilk sezonda. Gayet güzel. Orada sıralama kaçıncı ona bakmadık. Kim birinci, kim ikinci ona bakmadım. Ha, Fenerbahçe bir, Trabzon iki, Galatasaray üç, Başakşehir dört, Beşiktaş beşmiş. Güzel. Süper Kupa'ya bakalım. Süper Kupayı Sevilla kazanıyor. Şampiyonlar Ligi Manchester City oluyor. Bir Manchester derbisi olmuş burada. Ee, burada da Almanya derbisi var neredeyse. Bayern, Bayern Münih ile Bayer Leverkusen karşı karşıya gelmiş. Bayern Münih bir sıfır gerçekleşmiş. Bakalım. Burada bir derbi var mı? Burada derbi yok. Aston Villa iki bir yenmiş Lille'i. Evet, bu şekilde. Şimdi de şeye bakacağız. Bakalım bu oyuncu verimlerine bakacağız. Bakalım oyuncularımız ne kadar gol ve asist katkısı yapmış. Hep birlikte ona bakalım. Evet. Ola Solbakken e, en fazla gol ve asist katkısı yapan oyuncumuz olmuş. yirmi sekiz gol altı asistlik bir katkı yapmış. Kendisini tebrik ediyoruz. Kendisini bedelsiz olarak kadromuza katmıştık. Julian Quinones e, yirmi iki gol altı asistlik bir katkı yapıyor. Eric Sanchez'in on yedi gol on bir asistlik bir katkısı var. Jesus Gallardo sekiz gol beş asistlik bir katkı yapıyor. David Costa beş gol dört asist. Figueiredo'nun dört gol iki asistlik bir katkısı var. Stamenic üç gol üç asist. Berkay Özcan üç gol iki asist. Zendejas iki gol atmış. Dubois'un bir gol beş asistlik bir katkısı var. Emirhan İlkan bir gol iki asistlik bir katkı yapıyor. Kin'in bir golü var. Opoku bir gol bir asist. Samaras bir gol atmış.
E, Vera'nın bir e, asisti var. Duarte'nin de bir asisti var. Bu kadar e, oyuncu ve katkılarımız, verilerimiz neyse. Şimdi ikinci sezonumuza geçeceğiz. Bakalım ikinci sezonda eğer bütçemiz de iyi bir bütçeye sahipsek e, daha da iyi oyuncular transfer etmeye çalışacağız. Şimdi ikinci sezona hızlıca bir geçiş yapıyoruz bakalım. Evet, şimdi ikinci sezon transferlerimizi yaptık. Angelino'yu beş milyon euro artı Gallardo'yu vererek transfer ettik. Kenan Yıldız'la iki buçuk milyon euro karşılığında anlaştık. Ee, Kenny bir milyon yedi yüz bine Al-Shabaab'a satıldı. Mihailenko beş buçuk milyon euro Sporting kulübüne satıldı. Eren Karaağaç, Quentin Rowen'e beş yüz bin euro civarında satış yapıldı. Osayi Samuel yedi milyon euroya e, Başakşehir'e transfer oldu. E, Bağ'ı altı buçuk milyon euroya Beşiktaş'a sattık. E, Solskjaer iki milyon euroya Başakşehir'e transfer oldu. E, Tobo'yu iki milyon sekiz yüz bine e, Godoy'a e, sattık. Fofana kiralık olarak gitti. Perrone kiralık olarak takımımıza dahil oldu. David Washington da aynı şekilde kiralık olarak geldi. Ham-, Hamza Güreler ve Fatih Kaya da kiralık olarak gittiler. E, Yalın Direkt de aynı şekilde kiralık olarak giderken Fiorini'yi de e, Manchester City'den transfer ettik. bir milyon altı yüz bin euro karşılığında transfer ettik. Zaten konseptimizde hani e, City, Başakşehir'in hani Manchester City ile pilot kulüp olarak anlaştığı yönünde e, bir konseptimiz vardı. O yüzden Manchester City'den de bir oyuncu satın alırken bir oyuncuyu da kiralık olarak transfer ettik. Şimdi Avrupa Ligi grup kurallarımıza bir bakalım. Kimlerle eşleşmişiz hep birlikte onu öğrenelim. Evet, Avrupa Ligi grubumuza baktığımızda Fiorentina, Kopenhag ve Basel'le eşleşmişiz. Oldukça biraz zorlu bir gruba benziyor. Avrupa Ligi özelinde konuşmak gerekirse bir tık e, zorlu bir grup olduğunu düşünüyorum. Yani, yani bütün takımlar hemen üç aşağı beş yukarı birbirine denk gibi. Biraz Fiorentina biraz bir tık kuvvetli gibi gözükse de hani diğer takımlar hani az buçuk denk gibi duruyor. Bakalım gruptan çıkabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi e, sezon sonuna doğru bir simülasyon yapalım bakalım neler olacak hep birlikte göreceğiz. Sezon sonuna geldiğimizde Başakşehir yetmiş sekiz puanla üçüncü sırada. Yalnız Şampiyonlar Ligi'nde bayağı böyle kapışmışız diyebiliriz. Ee, Beşiktaş yetmiş dokuz, Galatasaray yetmiş dokuz, Başakşehir yetmiş sekiz, Fenerbahçe yetmiş sekiz. Puanlar da oldukça birbirine çok yakın.
Ee, Türkiye Kupası'na baktığımızda Türkiye Kupası'nı Fenerbahçe kazanmış. Biz burada çeyrek finalde elenmişiz Pendikspor'a. Süper Kupa'ya baktığımızda Bayern Münih kazanıyor üç iki ile. Şampiyonlar Ligi Barcelona'nın olurken UEFA Avrupa Ligi Inter'in oluyor. Inter kazanıyor bir sıfırla. Ee, biz ne yapmışız ona bakalım. Başakşehir gruplardan lider çıkıyor. Son altı turunda rakibimiz Ajax. Onu da dört iki ile geçmişiz. Çeyrek finalde Marsilya'ya üç iki ile geçiyoruz. Yarı finalde Liverpool'a kaybetmişiz. Liverpool'la eşleşip Liverpool'a kaybediyoruz. Finalde de Inter karşımıza çıkıyor ve Inter'i bir sıfır yeniyoruz. Güzel. Gayet iyi. Konferans Ligi de Tottenham Hotspur'un oluyor. Malmö'yü eleyip kupanın sahibi olmuş oluyor. Şimdi oyuncu verimlerine geçelim. Bakalım oyuncumuz ne kadar gol ve asist katkısı yapmış. Hep birlikte ona bakalım. Julian Quinones otuz yedi gol yirmi asistlik bir katkı yapıyor. Kendisini tebrik ediyoruz. Solbakken yirmi üç gol on bir asistlik bir katkıyla oynamış. Onu da tebrik ediyoruz. Eric Sanchez on iki gol sekiz asistlik bir katkı yapıyor. Angelino on gol dört asistlik bir katkı yapıyor. David Costa dokuz gol üç asist. Ee, Stamenic beş gol dört asistlik bir katkı yapmış. Duarte'nin iki golü var. Opoku iki gol iki asist. Ee, Zendejas iki gol atmış. Perrone bir gol yedi asist yapmış. Hmm, Kenan Yıldız'ın bir golü var. Bu arada e, David Washington'ın bir golü var. Berkay Özcan bir gol atmış. Figueiredo bir gol bir asist. Fiorini'nin bir golü var. Emirhan İlkan bir gol iki asisti var. Ortega bir asist yapmış. Osayi Samuel'in bir asisti var. Öyle bir şekilde. Şimdi üçüncü sezona geçeceğiz bakalım. üçüncü sezonda e, bakalım şampiyon olabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi üçüncü sezona hızlıca bir geçiş yapıyoruz bakalım. Evet, üçüncü sezonumuza geçtik. E, görmüş olduğunuz gibi bedelsiz gençler aldık. Burada Perrone'nin bonservisini aldık. E, Samaras'ı sattık. Bu arada Figueiredo Celtic'e gitti. Fofana Puszczak'a gitti. Berkay Özcan Salzburg kulübüne satıldı. E, Jovanovic beş milyon euro artı Fiorini'nin bonservisi vererek transfer ettik. Merih Demiral'ı sekiz milyon euro artı Duarte'nin bonservisi vererek kat, ta, takımımıza kattık.
Ee, Jankovic bir buçuk milyon euroya Kasımpaşa'da, e, Fatih Kaya Pendik Spor'da, Sendececi Rangers'a sattık on iki milyon euroya. Sonra kiralamışız Berkay Doğmuş'u. Yıldıray'ı sattık. Lucas'ı kiralık olarak gönderdik. Marmor'u on üç milyon euro artı Opoku karşılığında transfer ettik. Hamza Gürel'i de sattık. Şimdi Avrupa Grup kuralımıza bir bakalım kimlerle eşleşmişiz. Evet arkadaşlar, Konferans Ligi'ndeyiz. Rakiplerimiz Panathinaikos, Basel ve Stabæk e, olacak. Bakalım e, gruptan çıkabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi devre arasına kadar bir simülasyon yapalım bakalım. Evet, grubu lider tamamladığımız için e, ön eleme turundan muafız. Bakalım son on altı turunda rakibimiz kim olacak? Hep birlikte göreceğiz. Son on altı turunda rakibimiz Benfica oldu. Yani UEFA rakibi midir desen, Şampiyonlar Ligi rakibi mi desem bilemiyorum yani. Öyle bir zorlu rakip. Bakalım çıkabilecek miyiz buradan da bilemiyorum ama iki bir kaybediyoruz ya. İşte. Neyse, rövanşta inşallah çeviririz bari ya. Rövanşı iki sıfır kazanıyoruz. Solbakken ve Eric Sanchez'in golleriyle turu geçiyoruz ve çeyrek finale yükseliyoruz. Bravo Başakşehir. Çeyrek finalde rakibimiz Kulüp Brugge oluyor. Bakalım Kulüp Brugge'u geçip e, yarı finale yükselebilecek miyiz? Evet, hızlıca bir simülasyon yapıyoruz ve bir bir berabere kalıyoruz ilk maç. İyi, güzel. Bakalım rövanşı da inşallah çevirir. E, yarı finale yükselen taraf biz oluruz. Quinones ve Skoras karşılıklı goller atmışlar. Güzel, böyle devam. Evet, şimdi baktığımızda Başakşehir yarı finale yükselmiş. Ee, iki bir ile turu geçiyoruz. Quinones ve Thiago karşılıklı goller atmış. Normal süre bir bir biterken Pereira da Costa'nın golüyle iki bir öne geçip yarı finale geçmişiz. Bakalım yarı finalde rakibimiz kim olmuş, hep birlikte onu öğrenelim. Evet, rakibimiz Fenerbahçe olmuş. İki Türk takımı karşı karşıya gelecek Konferans Ligi yarı finalinde. Bakalım kazanan taraf kim olacak? Başakşehir mi yoksa Fenerbahçe mi? Bakacağız. İlk maç bir bir bitiyor. Emre ve Pereira da Costa'nın karşılıklı golleriyle ilk maç bir bir bitiyor. Bakalım rövanşı kazanan taraf kim olacak, hep birlikte göreceğiz. Ve Başakşehir finale yükseliyor. üç sıfır Fenerbahçe'yi yeniyor. Quinones, iki gol atmış. Stamenic'in de bir golü var. Ve böylelikle Başakşehir finale yükseliyor Konferans Ligi'nde. Şimdi sezon sonuna kadar ilerleyeceğiz. Bakalım ligde ve kupada şampiyonluk yaşamış mı, hep birlikte onu öğreneceğiz. Sezonu ikinci sırada tamamlıyor Başakşehir. Lider Galatasaray olmuş. Türkiye Kupası'nı Galatasaray kazanmış. Süper Kupa Barcelona'nın olmuş. Şampiyonlar Ligi finali Paris Saint-Germain ve Real Madrid arasında oynanacakmış. UEFA Avrupa Ligi Newcastle kazanmış. Aston Villa'yı yeniyor. Bakalım oyuncu verimlerimize de bakalım. Oyuncularımız ne kadar gol ve asist katkısı yapmış. Hep birlikte onu görelim. Evet, Julian Quinones elli gol dokuz asistlik bir katkı yapmış. Kendisini tebrik ediyoruz. Solbakken yirmi iki gol yedi asistlik bir katkısı var. David Costa on bir gol üç asistlik bir katkı yapmış. Kenan Yıldız on bir gol üç asistlik bir katkı yapmış. Eric Sanchez dokuz gol beş asist. Perrone altı gol on yedi asist. Osayi Samuel dört gol bir asist. Jovanovic dört gol üç asist. Marmol iki gol iki asist. Angelino iki gol bir asist. Stamenic iki gol yedi asist. Garcia bir gol bir asist. Solskjaer bir gol iki asist. Griffith bir gol atmış. İlkay Çetin'in de bir golü bulunuyor. Bakayım, Emirhan'ın iki asisti varmış. Ortega'nın bir asisti var. Onun dışında başka da yok zaten. Şimdi final müsabakasına geçeceğiz. Bakalım final müsabakasında kazanan taraf kim olacak? Hep birlikte göreceğiz. Başakşehir Avrupa Kupası'nı kazanabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Ve maça başladık. Başarılar Başakşehir'e. Şimdi Stamenic, Osayi Samuel verdi pası Perrone. Perrone'den Quinones. Quinones gidiyor. Quinones. Quinones topu kakladı. Şimdi Stamenic, Stamenic, kaleci Ream. Eric Sanchez, Quinones. Quinones gidiyor. Haydi Quinones, Quinones, orta, kafa, gol. Kim attı göremedik ama bakalım. Birazdan göreceğiz. yedi numara. Aynen yedi numara attı golü. Kim olduğunu anlayamadık ama bak çarpıyor ve öyle golünü atıyor. Göğsüne çarpmış. Kafa olarak değil, göğsüne çarpmış. Golü öyle atmış.
Evet, Maximo Perrone'ymiş yedi numara ve onun golüyle bir sıfır öne geçtik. Costa'dan Quinones çok güzel. Şimdi Eric Sanchez. Eric Sanchez vurur mu oradan? Eric Sanchez uf, direkten döndü. Kaleci de çeldi. Kalecinin de çelmesiyle kornere gitmiş. Şimdi köşe vuruşu. Topu indiremedi Costa. Atağımız devam edecek. Kafa gelmedi. Şimdi Perrone tekrar atar mı? Atamadı. Devil. Devil. Aman. Stamenic. Çok güzel. Şimdi Quinones. Quinones kaleci Ryan. Oy, güzel bir şut ama Ryan yine kurtardı. Güzel bir şut attı. Aslında gol olabilirdi ama olmadı. Şimdi Costa, Costa, Stamenic, şimdi Quinones, Quinones, Quinones gol. iki sıfır oldu. Quinones. Quinones yine golünü atıyor. Eric Sanchez. Quinones. Quinones'ten Costa. Costa gidiyor. Costa. Costa. Kaçırdı. Evet. Maç bitiyor. İki yarısı bitiyor tabii. İkinci yarıda bakalım sonuç ne olacak hep birlikte göreceğiz. İkinci yarıya geçtik. Bakalım ikinci yarıda bizi neler bekliyor. Solbakken. Perrone. Oo, çift aldı. Kırmızı mı? Yok, sarı çıktı. Danny David sarı kart gördü. Bence bir kırmızının çıkması lazım. Marmol. Sanchez. Sanchez gidiyor. Sanchez, Quinones. Çok güzel bir kafa vuruşu ve üç sıfır. üç sıfır Quinones. Quinones çok güzel bir gol attı. Şimdi Quinones, Quinones tek başına. Haydi Quinones. Quinones gidiyor. dört. dört sıfır oldu Quinones. Hat-trick'imi yaparım ve giderim diyor Quinones. Pası Perrone, Perrone. Quinones tekrar.
Aha, çok ters ters bir şey oldu şu anda. Oo! Defansın hatasıyla golü bulduk bu arada. beş sıfır. Defanstan gelen topla resmen golü attık. Ve maç bitiyor. Maç bitiyor. Kazanan Başakşehir, tebrik ediyoruz. Avrupa'da kupa kazanmayı başarıyoruz. üçüncü sezonumuzda Konferans Ligi'ni kazanıyoruz. Tebrik ediyoruz takımımızı. Alkışlıyoruz oyuncularımızı. Bravo, tebrikler. Çok güzel bir zafer elde ettiniz. Hepinize tebrik ediyorum. Evet, kupa töreni e, şimdi sergilenecek. Konferans Ligi kupasını kaldıracağız. Evet, görmüş olduğunuz gibi Konferans Ligi kupası. Evet. Ravi Tagir. Kupayı kaldıracak olan oyuncumuz Ravi Tagir. Bakalım kupayı kaldıracak şimdi. Ve şampiyon Başakşehir, tebrik ediyoruz. Başakşehir Konferans Ligi finalini kazanıp kupanın sahibi oluyor. Tebrik ediyoruz. Ve böylelikle de bir videomuzun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Aynı zamanda hangi takımını rebuild yapmamı istiyorsanız mutlaka yorumlar kısmına yazmayı da unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.